Merhaba çocuklar. Şimdi sizlere bir mantık sorusu soracağım. Az önceki yarışın sonunda atletler şunları söylemişlerdir. A yarışçısı,
B yarışçısı birincidir.
B yarışçısı,
A yarışçısı C yarışçısına göre daha öndedir.
C yarışçısı.
Ben sonuncu değilim.
Yarışı sonuncu bitiren atlet yalan, diğer atletler doğru söylemektedir. Hmm, bu durumda sıralama nasıl olacak peki? Haydi biraz düşünelim. Sanırım ben doğru cevabı buldum. Birinci B yarışçısı, ikinci A yarışçısı, üçüncü C yarışçısı. Doğru sıralamamız bu şekilde.